Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Bulut Krallığı'na hoş geldiniz.
Size Lord Garmadon izleteceğim bugün.
Sizi bekliyorduk.
Ben her gün geliyorum.
Biz nasıl...
Bulutun üzerinde duruyoruz.
Şimdi size de izleteceğim.
Kolay. Farklı diyarlarda farklı kurallar vardır. Ben Fenwick. Size etrafı göstermem istendi.
Memnun oldum. Ben...
Tay, evet biliyoruz. Diğer rahipler arasında çok popülersiniz. Burada biz Ninjago'dan olan her şeyi görüyoruz.
Yani siz...
Tapınak kılıcı için geldiğinizi biliyoruz. Rakibinizin sıradaki saldırısını görmenizi sağlayan güçlü bir silah. Ayrıca X Ninjitsu ustasının mezarını bulmak için ikinci ipucu.
Vay canına, ama bu nasıl olur?
Cümlelerinizi tamamlıyor muyum? Biliyorum. Bu biraz sinir bozucu. Ama biz burada şöyle diyelim, neler olacağını önceden biliyoruz. Gelin, Moro'nun çok geride olmadığını biliyorum. Beni takip edin, açıklayacağım.
Derin taş çubuklar. Buradan asla çıkamazsın. Şimdi söyle bize. Mezarda bu kadar önemli olan ne var?
Moro ne istiyor?
Ben onu konuştururum.
Hayır Ronin. Cevapları öğrenmenin başka bir yolunu bulmalıyız.
Bırakın gülsün. Ninjalar Bulut Krallığı'na ulaştı bile ve Moro'nun çok önündeler. Umalım ki çok geç olmadan tapınak kılıcını bulsunlar.
Zamanımızı akıllıca kullanmalıyız. Gel Nia, eğitimine devam etmeliyiz. Gultar'a gelince gözünü ondan ayırma Ronin.
Endişelenme yaşlı adam, ben hallettim.
Vay canına, bunlar ninjalar.
Diyarların bazılarını bildiğinizi biliyorum. Bulut Krallığı Ninjago'ya paralel olarak var olan on altı diyardan biri.
on altı diyar mı?
Bu diyarda biz anlayışı öne çıkarmaya ve dikkat dağıtıcı şeyleri bırakmaya çalışırız. Televizyon veya video oyunu yoktur.
Ne, video oyunu yok mu?
Arkadaşlar görüşürüz.
Heh, hiç etkilenmedim.
Bu kadar çektim.
Görünüşe göre burada sadece yazmak var, öyle değil mi?
İsterseniz, daha isterseniz yine bunun bir sonraki bölümünde çekebilirim gelirse.
Çünkü burada kelimelerimizin önemi vardır. Bulut Krallığı'ndaki bir
Görüşürüz.